Ben öncelikle bugün burada olmaktan çok mutluyum. Gerçekten hem yurt dışından gelen katılımcılar hem yurt içinden hocalarımız destekleriyle Pamukkale özellikle Karahayıt çok gerçekten termal suları ve çamuruyla birlikte çok kıymetli bir alan. Bu alanda üniversitemizin çok kıymetli bir tesisi var. Tesis peyderpey her alanıyla birlikte açılmaya devam ediyor. Bugün hep birlikte izledik sunumlarda da hem fiziksel tedavi anlamında hem dermatolojik anlamda pek çok hastalığa iyi gelen bu şifalı suların kıymetini bilebilmemiz lazım. O anlamda Pamukkale belki yıllardır da bu işe ev sahipliği yapmış olmakla birlikte biliyorsunuz geçmişi iki bin yıl öncesine kadar dayanıyor. Maalesef uzun süre belki de bu iş biraz askıda kalmış. Şimdi üniversitemiz tekrar canlandırdı. Termal turizm sadece termal sağlık turizmi diye düşünmemek lazım. Aslında bütün çevreyi aynı anda geliştirecek ve değiştirecek bir yatırımdır. O anlamda çok kıymetli. Bugün buradan çok şey öğreneceğimizi düşünüyorum bütün katılımcılarla birlikte. İnşallah Denizli yeni yeni termal turizm sağlık tesislerine kavuşsun. Yine sadece Pamukkale ve Karahayıt bölgesi değil, Sarayköy termal turizmi sıcak suyu ve çamuruyla çok kıymetlidir. İnşallah o alanda Sağlık Bakanlığı olarak biz de bir fizik tedavi hastanesi planlamamız var. Ee, termal sular, geleneksel tıp, çamurun kıymeti, e, hepsi e, bu tesislerde tekrar gündeme gelecek. Ben katkı sağlayan, buraya katılan herkese, e, bu güzel forumu düzenleyen herkese teşekkür ediyorum. Her şeyden önce bu çok güzel sağlık tesisini Denizli'mize kazandıran e, ve katkı sağlayan herkese çok teşekkür ediyorum.